O bizim spesiyelimiz kırmızı biber ve kuru yağ, zeytinyağlı kuru domatesli lor yapıyoruz. Fırıncımızın hamurunu çalmışız. Ne istersen yaparım. Tava benim, ocak benim.
Böyle duralım.
Bu melemen mi olacak?
O bizim spesiyelimiz kırmızı biber ve kuru yağ, zeytinyağlı kuru domatesli lor yapıyoruz sabah kahvaltılarına.
Bizimkiler çökelek diyor gerçi de.
Çökelek ayrı. Çökelek ayrı ama ya.
O farklı mı?
Ha, bu lor mu anne?
Bu lor.
Daha güzel olur ama.
Ya çökelek biraz ekşilik veriyor. Herkes alışkın değil ya.
Bu arada videomuza başladı. Bu ilk videom olacak.
Restoran açıldıktan sonra ilk videomuz, evet.
İnşaat halindeyken vardı herhalde.
Evet, o zaman henüz tadilatımız devam ediyordu. Şimdi artık açıldık.
Peki kaç gün oldu açılalı?
Bizim bir hafta oldu. Geçen pazar açıldık. Bugün tam bir hafta.
Nasıl tepkiler?
Vallahi çok şükür şu anda çok iyi gidiyoruz. Umarım böyle devam eder. Deli kadın ya, enginarın başında bırakmıyor. Vedat Reis, eksiğimiz var mı?
Şu an tamamlıyoruz.
Şunları biraz zeytinyağı koyalım mı çemenlere? Niye geri getirdim? Bunu kullanacağım.
Allah kolaylık versin.
At at lörü at.
Şu masaları biraz ön alabilir miyiz? Yardımcı olur musun? Kardeş sen de.
Pişini hazırlayalım bence. Var hamurumuz. Ne istersen yaparım. Tava benim, ocak benim. Bizim sabah kahvaltımızda sınırsız pişi var. Pişilerimizi hazırlıyoruz. Biraz mayalanacak misafirlerimiz gelene kadar. Daha sonra misafirler geldiğinde sıcak sıcak bunları kızartacağız.
Yok, bugün yoğun bir rezervasyonumuz var. Yaklaşık bir 150 kişilik bir hizmet vereceğiz gün içerisinde. Sadece sabah kahvaltısı için. Ondan sonrasını göreceğiz bakalım. Tıkanacak mıyız? Ne durumda olacağız? Ayaklarımız yere çarpa çarpa mı gidecek? Nasıl olacak bilmiyoruz. Göreceğiz.
Mustafa Bey bir 100 kişilik rezervasyon olduğunu söyledi.
Eyvah vallahi öyle. Bakalım.
Bu ikinci pazarınız.
İkinci pazarımız, ilk pazarımız da çok yoğundu ama ilk pazarımızda şu sıkıntı vardı. Başımıza ne geleceğini bilmediğimiz için çok hazırlıksızdık ama bugün daha hazırlıklıyız. 100 kişi bize hiçbir şey rahatlıkla ağırlayabiliriz inşallah.
Sınırsız pişi biraz iddialı olmamış mı ya?
Bayağı sınırsız, sürekli masaları geziyor ve maşa servisiyle isteyen herkese ikram ediyoruz pişilerimizi.
Fırına da biraz önce patates atıldı.
Fırınımız, yemeklerimizin tamamı neredeyse taş fırından çıkıyor. Bütün kuru fasulyemiz, güveçlerimiz, et kavurmalarımızın tamamı fırında pişiyor zaten. Şimdi onlar çıkacak, fırıncımız geliyor. Fırıncımız sıcak ekmek çıkartacak kahvaltı için. Sıcak tırnak pidesi bolca yedirmeye amaçlıyoruz kahvaltılarda.
İlk zamanlar için Özel bir şey mi yoksa?
Oturduğu zaman zannediyorum bize çok fazla ihtiyaç olmaz.
Öyle mi?
<laughs> Ama geliriz, çok eğlenceli.
Mustafa Bey'e de bir sordum. Hani dedim bu ilk zamanlar için mi buradasınız? Hani devamında atıyorum 2 ay sonra da burada olur musunuz gibisinden. İşler biraz düzelsin belki olmayız.
Aa, hiç sanmıyorum.
Küçük bir kaçamak oldu ama siz neler söylersiniz?
<laughs> Beni buradan hiçbir güç çıkartamaz. Ya işin başında durmayı çok seviyorum her zaman. Çünkü gerçekten bir şeyleri kontrol etmediğinizde birilerinin gözünden kaçanı siz de kaçırabiliyorsunuz ve müşteri o şekilde gidebiliyor. O yüzden benim burada bulunmamın en büyük amacı masaya giden tabakların her zaman mükemmel olmasını sağlamaya çalışmak. Bu konuda biraz takıntılıyım. Özellikle lezzet konusunda çok takıntım var. Her yemekleri mutlaka tadıyorum. Ne kadar hani kilo falan hiç umursamayarak. Çok önemli bir şey gerçekten. İnsanları memnun edebilmek.
Peki nasıl formda kalıyorsunuz?
Şu anda hiçbir şey yemedim. Büyük ihtimalle öğlene kadar hiçbir şey yemeyeceğim. Servis bittikten sonra ya da işte pişileri yaparken tadlarına bakacağım. Sadece tadına bakıp bırakmak şeklinde. Doyana kadar yemiyoruz burada.
Kızıma yardıma geldim. İnşallah yardımım dokunur.
Nasıl buluyorsunuz Güzide Hanım'ın yemeklerini? Bir anne olarak tabii söylüyorum.
Al annema.
Güzide valla annesini geçti diyebilirim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ama her zaman bir şey oluyor. Bir anne yemeğinin bir özelliği, o farklı bir tat.
Tabii tabii, o bambaşka. Asla onun gibi yapamam.
Peki siz böyle bir şeyi tahmin ediyor muydunuz daha öncesinde? Yarışma öncesinde, bu yarışmadan önce yemek özelinde soruyorum hani.
Asla, asla, asla Güzide'yi hazırlamazsam asla yemezdi.
Önce, çok önceden, 10 yıl öncesinden bahsediyor.
10 yıl değil, 15 yıl öncesinden.
Evet, onun öncesinde hazırlamazdım.
Ama evlendi, Güzide'nin içinden başka bir Güzide çıktı.
Siz desteğe geldiniz.
Evet, aynen öyle. İşte kızıma yardıma geldim. İnşallah faydam dokunur kızıma.
Bayağı aslında bir evimizde yaptığımız gibi bir
Evet, evet.
Aynen öyle.
kahvaltı organizasyonu oldu.
Aynen öyle.
Sadece daha kalabalığız.
İzmir'den enginar getirdim. Enginar yemeği yaptım. Şimdi ocakta pişiyor.
Bugün spesiyelimiz İzmir enginarı, İzmir usulü.
Evet, İzmir usulü
Harika.
Etli enginar.
enginar, etli enginar.
Şu an ne yapıyoruz? Pişi devam ediyor herhalde.
Hala devam ediyoruz, evet.
Pişi.
Malum sınırsız dedik, sınırsız olunca bol bol yapmamız gerekiyor.
Gerçi İstanbul'da buna hamur diyorlar ama bizim Ege bölgesinde pişi deriz.
Hamur kızartması, evet. Yok yok, İstanbullular da öğrendiler artık adını ya.
Şu an mutfak herhalde biraz rahatladı. Çayınızı içiyorsunuz.
Ön hazırlıklarımızı yaptık. Pişilerimizin bir kısmını kızarttık. Kızartma patatesimiz hazır. Lorumuzu pişirdik. Sadece şu anda müşterilerimiz geldikçe sucuklu yumurtalarını, mıhlamalarını, kavurmalı yumurtalarını ne isterlerse onları çıkartacağız. Artık yavaş yavaş gelmelerini bekliyoruz.
Siz de bir nefes alıyorsunuz herhalde artık.
Ben de çayımızın kalite kontrolünü yapıyorum şu anda.
Peki afiyet olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Gözde Hanım, benim oradan bir kasadan hamur alan oldu mu?
Efendim? Senin tezgahtan mı?
İki kasa hamur vardı, bir tanesi var, bir tanesi yok.
Öznur'a sordum.
Ben şimdi çöpe bakacağım.
Şunda mıydı? Yok, çöpte değildir ya. Belki biz kullanmışızdır.
Ya senin haberin olmayabilir. Şimdi yanlışlıkla devirdiler, çöpe dökerler. Ben mesleği için değil, sizin için değil.
Ha, tamam, siz bilirsiniz. Tamam.
Ama orada iki kasa hamur olduğuna adım gibi eminim.
Tadı güzel, tuzu güzel.
Tamam.
Bir diğer odun atıyorum.
Tamam, hepimizi öldürecek Öznur. Çok korkutuyor beni bu adam.
Arıyorum.
Ama ben de bileyim, poşetin içinde değil diyorum ya sana.
Ben onu arıyorum. Bak şimdi beni aramaktan vazgeçirdin.
Ha, vallahi ben bilmiyordum. Tamam.
Allah razı olsun.
Vallahi bilmiyordum.
Senin malın, senin şeyin. Ama ben kaybolan şeyin peşine düşerim.
Anladım. Hayır, ben de sordum özellikle.
Ustam ne oldu? Hamuru bulabildiniz mi?
Bulduk.
Hamurumuz kayıp.
Bak.
Fırıncımızın hamurunu çalmışız.
Evet bulduk.
Tamam.
Ne oldu en son neye bağlandı şu an?
En son iş tatlılığa bağlandı.
Fırıncımız çok hızlı bir şekilde evet şey yapacak.
Tamam. Uzatma yaptık. Tamam.
Evet. <laughs>
Evet. Tamam. Hamurlar Özge Hanım kullanmış.
Nerede kullanmış? Ne yapmış?
Nerede? Pişiriyor yağın içinde. Müşterilere sunuyor.
Sen ne yapacaktın hamuru abi?
Ben hamuru pide yapacaktım.
Şu an nasıl olacak?
Hamurumuz var. Yedekte var.
Ha, yeni hamur yapıyorsun.
Aha. Yeni hamur yapacağız.
Tamamdır ustam. Ne pidesi yapacağız?
Kahvaltıya güzel Adana pidesi yapacağız.
Yetişecek mi kahvaltıya?
Tabii canım.
Ustamız Antepli.
Ben Gaziantep'liyim. Ben Adana'da büyüdüm.
Evet. Evet. Her türlü en güzel pide senden çıkıyor değil mi usta?
Tabii canım. Konya pidesi, etli ekmek, mevlane hepsi çıkıyor burada.
Nereye götürelim?
Böyle götürme. Böyle elinde dur.
Ha, tamam.
Şöyle duralım beraber.
<laughs>
Aha. Böyle duralım. Ha.
İyi oluyor mu poz?
Bir de bir şey yazsaydık biz.
Ya ama yazamazsın.
Ya değil mi? Şey...
<laughs> Tamam. Tamam.
Tamamdır ustam.
Arkadaşlar misafirlerimizi evimizde nasıl ağırlıyorsak o şekilde ağırlayacağız. Yani misafirlerimizin bir dediğini iki etmeyeceğiz. Özellikle misafirlerimize soracağız. Efendim istediğiniz bir şey var mı? Eksik bir şeyiniz var mı? İşte su ister misiniz? Çay ister misiniz? Ekmeklerinizi tazeleyelim mi? Sıcak ekmek verelim mi? Özellikle hijyen kurallarına çok dikkat edeceğiz. Ona ben özellikle gelip herkesi tek tek kontrol edeceğim. Herkes kendi masasına muhakkak hakim olsun. Ömer Bey'e masa vereceğim, hakim olsun. Adem Bey'e masa vereceğim. O misafirimizden hiçbir şekilde şikayet almak istemiyorum. Bu bizim kalitemizi gösterecek. Güzide Hanım'ı mahcup etmeyeceğiz. En önemli nokta. Ve misafirlerimizi güler yüzlü bir şekilde uğurlamış olacağız. Tamam mıyız arkadaşlar? Herkese başarılar diliyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Normalde kahvaltımızın içinde sucuklu yumurta var ama başka bir şey isterseniz onu da yapabilirim size.
Yani muhlama var, melemen var. Bunlardan da isterseniz.
Sucuklu yumurtayı ekstra olarak muhlama da yaptırıyorum. Şunu verelim mi götürsünler?
Ben götüreyim ben.
Günaydın, hoş geldiniz. Merhaba. Afiyet olsun.
Arkadaşlar buranın çay potlarını da alalım içeriden.
Şöyle bıraktım yerinde. Bir eksimiz var mı? Bir sıkıntı olursa söylersiniz. Afiyet olsun.
Nasılsınız?
Üç tane birden insan aynı anda geliyor.
Eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hayırlı sabahlar.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ha?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhabalar, nasılsınız? Bizler deyiz, çok teşekkürler. Buyurun.
Yumurtası eksik olan var mı? Şöyle size de şey yapayım mı?
Yalnız benim geçen sene ortalamam 98'di.
Biraz fazla mı doldurduk, ne yaptık?
Yenge siz de hadi oturun. Ne o?
Yumurta, sucuklu yumurta.
Buraya koy, volkanın önüne koy. Yok.
Şöyle vereyim.
Buraya koy da. Ha, buraya koy. Ha.
Aman dikkat, çok sıcak tava, dikkat edin. Afiyet olsun. Sıcak pide göndermediler mi size? Hemen sıcak pide getireyim. Ne çıkacak? Vallahi bir tedirgin oldum şimdi. İçinden ne çıkacak? Sanki tavşan çıkacak. <laughs> Ay inanmıyorum. Ay ben kaktüsü bile öldürüyorum ama biliyor musunuz? Ben bir de peyzajcıyım. Felaket. Ölüyor yani, bilmiyorum. Bende bir lanet var. Bitkileri öldürüyorum. Ay çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim.
Bunları biz yapıyoruz.
<gasps> Harikasınız. Ellerinize sağlık. Vallahi çok çok tatlısınız.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Çiçeklerini de getirdik abla sana.
Çiçeklerini de getirdik.
Ha bir sürü saksım var. Masalara koyacağım ben bunları. Ay çok güzel, çok hoş. Böyle koyuyoruz değil mi?
İçine de ekebiliyorsunuz.
Ya içine ekersem ölürse diye çok korktum şu anda. Bunları ne kadar zamanda bir ben haftada bir, ayda bir nasıl sulayayım?
Sıcak havada haftada bir, soğuklarda haftada bir yeter.
Ortamı biliyorsunuz şu anda. Mesela bu ortamda nasıl yapalım?
Ama zaten çok su dökmek gerekmiyor.
Haftada bir yeterli.
O sprey sularla bile oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay ama tamam sıkıntı yok, hallederiz. Oldu değil mi böyle?
Evet.
Biraz da sularsak tamam. Ay çok tatlıymış. Çok teşekkür ederim. Vallahi harikasınız ya. Ben bunları ilk boş olduğum fırsatta masalarıma tek tek koyacağım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hediye mi alıyorsun?
Rica ederim.
Hediye aldım bana. <laughs> Çiçek hediye getirmiş. Şunun tatlılığına bakar mısın? Eyvah çocuklardan bu şey yapacağım şimdi. Direkt koyayım bu masaya. Öyle. Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Ayaklarınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Sağ olun. Bugün pazar kahvaltımızı size göstermek istedik. Kahvaltı servisimiz bitti. Çok şükür herhangi bir aksilik yaşamadık. Az sonra öğlen yemeği servisine geçiyoruz. Öğlen yemeklerimiz de çıktı.
Valla gördüğünüz gibi işte üstümüzde lekelerimiz, bütün harabe.
Önlüğümü unutmuşum. <laughs> Önlüğümü unuttuğum için biraz tabii yıkıldık ama sıkıntısız bir şekilde pazar kahvaltısını atlattık.
<laughs> Geldiğimiz nokta bu.
Umuyorum böyle devam eder. Bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
O bizim spesiyelimiz kırmızı biber ve kuru yağ, zeytinyağlı kuru domatesli lor yapıyoruz. Fırıncımızın hamurunu çalmışız. Ne istersen yaparım. Hava benim, ocak benim.
Böyle duralım.